Bu Vlad Tepeş e, Osmanlı buraya geldiğinde Eflak'ı falan alıyor. Gene bunun babasını yeniyor. Bizim bu, bu bahsettiği Vlad Tepeş'i. Garanti olarak da diyor ki tamam ben sana burada yapacağım. Sen bana vergini ver. Asker istediğinde onu da ver. Ama garanti olarak iki tane çocuğunu ben el koyuyorum. Onları yetiştireceğim diyor. Biri işte Vlad Tepeş, diğeri de Radu. Bunları kimi zaman Tokat'ta hapishanede kalıyorlar. İşte Manisa'da yetiştiriyorlar. İstanbul'a gidiyor burada. Enderun Mektebi mi? Ne, ne o?
Enderun medresede e, Fatih Sultan Mehmet'in sınıf arkadaşı aynı zamanda.
Medrese orada. Ya işte bu.
Beraber büyüyorlar zaten, yaşları hemen hemen aynı. Ama travmatik bir çocuk büyük ihtimalle.
İyi bir eğitim alıyor. Yani tabii şiddet görmüş, işte ona maruz kalmış, sürekli bir içinde sonra bir şimdi o dönemde öyle denmiyor ama şu antisosyal bir kişilik geliştirilmiş oraya.
<laughs> Evet ve çok da o, evet, şiddete eğilimli bir çocuk olarak tanımlanıyor zaten. Bozukluğu var, evet.
Sonrasında bunu göndermişler, demişler ki o taraflara git, bu başarılar elde etmiş. Orada Osmanlı adına işler yapmış. Gayet güzel palazlanmış, büyümüş. Sonrasında demiş ki aga ben artık vergi vermiyorum. Asker de göndermiyorum. Hatta buna böyle elçi falan gönderiyorlar. Elçiyi kovuğunu çıkarmamış diye şeyi çakıyor.
Evet. Hatta sınıf arkadaşları olan Hamza'yı gönderiyorlar.
Kafasına şey çakıyor. Madem hadi çıkarma diye alıyor gönderiyor. Tam da öldürmüyor. Böyle psikopat şeyleri var. Şimdi zaten kazığa geçirme olayı da çok enteresan. Teknik olarak kazığa geçirdiğinde kişi ölmüyor. Yani öldürmüyor. Yani kuyruk sokumundan sokup enseden çıkarılacak şekilde bir kazığa geçirme metodu var. Sanki böyle askıda böyle ceket asıyormuşsunuz gibi. Zaman içerisinde kan kaybından ve acıyla duruyor. Hatta bazı işkenceler yapıyormuş e, insanlara. O odalar, iki işkence odalarına otur, tam ortasına yatak kurduruyormuş. İnsanlar inlemelerini dinleyerek uyuyormuş. Yani bu hep böyle antisosyal örüntüler barındırıyor içerisinde. Bunlar zevk alıyor. Hatta insanlar kanlarını fıçıda bekletiyormuş, içiyormuş gibi. Hani Drakula'ya benzerliği buradan yapmaya başlıyorlar. Hatta ondan sonra bu madem vergi mergi vermiyorsun deyip Osmanlı asker gönderiyor. Ve diyor ki sen asker gönderiyorsun ama e, sonra bir bakıyorlar bu Türk köylerini e, yakmış yıkmış, işte gelen Osmanlı birliklerini falan öldürmüş. Yani biraz da iyi bilgili de birisi. Bunları da kullanmış. Sonra beş kilometre boyunca bayağı yirmi bin, yirmi beş bin kişiyi, Osmanlı Türk askerini kazığa geçirmiş. Bunu gören sefer şeyleri diyor ki yani psikolojisi bozulmuş. Çok böyle rahatsız olmuşlar yani haliyle. Seferi iptal ediyor, geri gönderiyor.
Fatih çünkü başına gidiyor yani bunun. Madem bunu alayım. Ondan sonra diyorlar ki hatta bu böyle geldiğinde bir kere de şey yapmış. Osmanlı askeri kılığına girmiş. Yavaş yavaş Fatih'in çadırına giderken ee, suikast yapmak istemiş Fatih'e. Yakalamışlar. Mihailoğulları e, özel kuvveti Fatih'in koruma. Bunlar fark ediyor ve peşine düşüyorlar. Peşine düşerken bu kaçıyor kaleden kaleye, oradan oraya. İşte vebalı mahkumları aralarına koymuş, kuyuları zehirlemiş. Hep böyle gerilla taktikleriyle savaşmış filan. Bir süre yol kat etmiş, ilerlemiş. Ama sonrasında bunu şey yapamamışlar. Ee, kaçmış. Yakalayamamışlar ama sonra bir dönem yakalanmış ve Budapeşte'de.
Budapeşte'deki zindanlara kaçıyor. Biz oraya da gitmiştik zaten.
Evet.
E, zindanları da gördük. E, oradaki ya tabii ki de Fatih Sultan Mehmet'in karşısında duracak hali yok. <laughs> Fatih Sultan Mehmet onu her türlü alır ve e, yaşamına son veriliyor.
Sonrasında bu gene
Yani bir dönem daha evet görev yapıyor falan ama sonrasında bakıyor ki hala düzelmiyor, akıllanmıyor. Ondan sonra diyorlar ki yapacak bir şey yok. Kazıklı Voyvoda da bir yere kadar vurun, siz vurun kellesini diyorlar.
vurun bunun kellesini getiriyor. Sonra hakikaten gidip alıyorlar bunun kellesini ve İstanbul'a getiriyorlar.
İstanbul'a gönderiyorlar.
Her yerde de gösteriyorlar.